Arkadaşlar, bugünlük oyunumuzu oynayacağız.
Oyunun adı neydi? Brawlhalla.
Oyunun adı Brawlhalla.
Evet.
O yüzden şu an bu adamlarla oynayacağız.
Başlattın mı?
Başlattım. Adamlar görüşüyor. Şaka.
Neden durdun?
Durmadım. Oyun başlarken böyle oluyor. Kime yarışacaklarımı gösteriyor.
Tamam, süper.
Ben buyum.
Hangisi olduğunu göster tekrar.
Şu sarı var ya bak, sarı uçuyorum bak şuyum.
Tamam, süper. Başla bakalım. Oyunun hakkındaki izlenimlerin nasıl?
Oha o ne? Adam ne yapıyor öyle? Ya öldüm be, öldüm. Alamıyorum ki be.
Nasıl oyun?
Dönüyorum şu an dönen kapşakta. Ya buna ya ne yapıyor o? Görünmez silahımı kullanacağım. Bam.
Bravo.
Görünmez silah.
Bugün ben işteyken Atlas bu oyunu indirmiş ve çok hoşuna gitmiş. Oyunu tanıtmak, göstermek istedi.
Buyurun. Hayat.
Nasıl oyun, zevkli mi Atlas?
Baba beklesene, kılıcım yok bak, kafamı karıştırma.
Tamam tamam.
Kılıcım yok zaten, elle savaşamam. Onlar yo ne yaptı o? Alacağım şunu el sopam. Ya şu döner kavşak çok güzel be. Dönüyor ya, güzel oluyor. Beni biraz koruyor.
Neredesin sen? Kaybettim yine seni.
Ya baba ben buyum be buyum.
Tamam, şimdi gördüm.
Adamların aralarında olduğum için göremiyorsun.
Tamam tamam, çok güzel hareket ediyorsun da gözden kaçırıyorum bazen. Bravo.
Ya düştüm be düştüm.
Olabilir. Ama bak sen kazandın mı şimdi?
Evet ama dört, ama dördüncü oldum.
Br- bravo bak. Olsun, olabilir. Bir dahaki sefer birinci olursun.
Birinci olamıyorum ki burada adam, o adamlar çok zor.
Olursun. Adamlar çok mu güçlü?
Evet.
Sen ama daha bugün oyunu daha yeni indirdin. Oynadıkça bence daha çok güçlenirsin.
Şu köpek balık adamı alsam ya da şu adamı alsam çok hızlı yürüyeceğim de.
Onu da alırsın ilerleyen sürede. Oyunla alakalı söylemek istediğin bir şey var mı? Şimdi yeni oyun başlatma, bir yorumlarını alalım. Arkadaşlara tavsiye ediyor musun oyunu?
Yani oyun o kadar güzel ki bir oyunu almalısınız. Bayılıyorum. O oyun başladı bile.
Tamam.
O ne?
Tamam. Kapatıyorum. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler diliyorum.
Bunlar bak çok kapat arkadaşım.
Kapatıyorum. Tamamdır. Görüşürüz.
Adamlar köpek balıklı adam zaten çok iyi. Şimdi benim gebertecek adam zaten. Ya öldüm bile.
Tamamdır.
Öldüm.